Bugün sizlerle ekmek yapacağız. İlk olarak ön mayamızı hazırlıyoruz. 100 gram içerisinden alıp 50 gram un ve 50 gram su ile içinden karıştıracağız. Evet dostum, bunu yapacağız. Evet, şu an çok güzel bir şekilde karıştırdım. Burada gördüğünüz baloncuklar mayamızın olduğu anlamına geliyor. Ah, çok tatlılar gerçekten. Unla suyumuzu karıştırıp güzelce bir harç. Aman tanrım, defne yaprağı kaçmış ama sorun değil. Evet, yoğurmaya başlıyoruz. Böyle güzelce yoğuruyoruz. Evet, işleme işte böyle devam et. Yoğurmaya 10 dakika bu şekilde devam ediyoruz. O gerçekten harika gözüküyor. Bir kenarda tuzlu suyumuzu hazırlıyoruz. Daha sonra hamurumuzu ilave edeceğiz. Ah, evet, işte burada işleme başlıyoruz. Ah, elde yoğurmak gerçekten çok yorucu. Gözlerini süzün. Müzik arasından sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Katlama işlemimizi işte aynen böyle 3 kere tekrarlıyoruz. 40 dakika aralıklarla yaparsanız güzel bir sonuç alırsınız. Diğer hamurumuza da bu işlemi yapıyoruz. Bunu cevizli yaptım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Gerçekten hamurla uğraşmayı çok seviyorum. Sanırım büyük annemin genini almışım. Şimdi bu kapları unluyorum çünkü bu bebekler 16 saat buzdolabında biraz keyif yapacaklar. Ah, bu sıcakta. Çok şanslısınız sizi keratalar. Katlama işlemlerimizi bitirdik. Evet, şimdi sıra şekil vermede. İlkini bitirdik bile. İkincisi de gerçekten harika gözüküyor. Evet, güzelce şekil verelim ve kalıbı alalım. Ay aksi şeytan, bu da ne? Evet, neyse ki toparladık. Gerçekten harika gözüküyorlar. 16 saat boyunca dinlenmiş hamurlarımız. Gördüğünüz üzere, evet, güzel de çizik atalım ki hava alın, nefes alın biraz. Hadi ama. Biraz dandini dandini dastana, danalar girsin bostana yaptıktan sonra ekmeğimizi alıyoruz kalıbın içine ve sonra güzel bir çizik atıyoruz. Pişen ekmeklerimizi çöp şiş yardımıyla böylece kontrol edebilirsiniz. Gerçekten harika gözüküyorlar değil mi? Beraber ekmek yapmak çok keyifliydi. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın.